Şimdi çocuklarımızda bizim gibi bir dişleri fırçaladıktan sonra tükürme ve çalkalama olayını bekleyemiyoruz. Çünkü bu refleksleri henüz tam gelişmiyor. Özellikle bebeklik döneminde olan çocuklarda o yüzden macun kullanımını ilk altı ayda çok önermiyoruz. Suyla temizlemelerini tavsiye ediyoruz. Ama iki yaş sonrası çocuklarımızda macun kullanacağımız zaman tükürme refleksinin tam oluşmadığını düşünerek yutulabilir bir macun kullanılmasını özellikle tavsiye ediyoruz. Yutulabilir macun kimyasal içerikleri olmayan bir macun demek, yani doğal içerikli bir macun demek. Aynı zamanda tadı çocukların hoşlanabileceği doğal aromalardan oluşmuş olmasını tercih etmeliyiz ki bizim kullandığımız naneli veya buna benzer başka aromaları olan macunlar, onların ağız mukozası çok ince olduğu için yanmasına ve fırçalamadan keyif almamasına sebep olmakta. Dolayısıyla fırçalama uygulaması o çocuklar için çok eziyet verici bir tecrübeye dönüp hayatları boyunca ben fırça kullanmadım ki diyen bireylere dönüşmelerine neden olmakta. Mümkün olduğunca doğal içerikli, kimyasal içermeyen, e, lezzetli, yutulabilir olan macunları tercih etmeliyiz. E, Ülkemizde ve dünyada florür konusunda hala bir soru işareti var. Bazı hekimlerimiz florürün diş yüzeylerini kuvvetlendirdiği ve çürüğe karşı direncini artırdığı için bunun kullanılmasını tercih etmekte. Ama bazı hekimlerimiz de e, florürün vücudun bazı organlarında birikim yaptığını, özellikle epifiz bezinde ve bunun bazı duyusal, duygusal sorunlara neden olduğunu, hormonal etkilere sebep olduğunu düşünerek florür kullanımının uygun olmadığını düşünmekte. Burada yine hekiminizin tavsiyesi, daha doğrusu pedodontistinizin tavsiyesi hangi doğrultudaysa o noktada onunla birlikte çalışmanızı tavsiye ediyorum.